Ben e, MENEKŞE GÜLMEZ. E, Tunceli Çemişgezek, Doğanalan Köyü. E, or, oralıyız. E, burada altmış yaşındayım, bin dokuz yüz altmış üç doğumluyum. altmış yaşıma girdim geçen ay. İş geçmişim önceden yoktu. E, on üç sene önce bu dükkanı açtık, e, market olarak açtık. Şu anda şükür memnunuz, iyiyiz, çalışıyoruz eşimle beraber. Mutluyuz yani burada. Ee, Ümraniye biz Bahçelievler dedik, köyden geldik Bahçelievler'e yerleştik. Oradan da annem babam, onlar da tekrar doksan ikide oraların göç zamanında e, geldiler Ümraniye'ye yerleştiler. Evler orada uygun olduğu için. E, Biz de onları görmeye geldik, gittik işte Ümraniye'yi sevdik. E, Biz de burada bir ev alalım dedik. Öyle işte Ümraniye'ye gelişimiz oldu. Esnaflığa iki bin on birde başladık. Ondan sonra da işte burayı açtık. Çok güzel oldu. Bir kadın girişimci olarak girdim ben bu işe. on üç senedir çalışıyorum. Sigortam işledi. Sigortam olsun diye girdim. Özellikle yani burayı açtım. Ben kendim çalıştırayım dedim. Sonra eşim de bize katıldı. Ondan sonra da işte e, yaptık yani yapıyoruz şükür şükür. Burada e, paket ürünler satıyoruz biz. Burası bir küçük bir mini market. Peynirimiz var, zeytinimiz var, çok güzel peynirlerimiz var. E, Erzincan'dan gelmiş tulum peynirlerimiz var, Malatya'dan gelmiş tereyağımız var. E, Mal, e, Balıkesir'den gelmiş organik e, yumurtamız var. Çok güzel şeylerimiz var bizim. Biz burada çok mutluyuz. Müşterilerimiz de bizi çok seviyorlar. E, yani özellikle de bizi görmeye, bizimle, benimle görüşmeye ve beni görmeye geliyorlar müşterilerim özellikle. Ümraniye'de yaşamaktan memnunum. Ümraniye'nin insanları çok sevecen, çok güzel, yerleşim insanları daha sıcak. Yani memnunum ben, memnunum.
Gençlerimize e, tavsiyem şu, çok sabırlı olmaları lazım. Hemen bir dükkan açtıkları zaman aynı yıl, aynı ay zengin olacağım, param olacak diye bir şey yok. E, zaman, zaman gösterecek ona. Çok sabırlı olmaları lazım gençlerimizin. Ben başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bizi e, ağırlayıp kapımıza kadar gelip bizimle reklam yapması, bizim dükkanımıza e, daha güzel sunumlar sundurması. Çok teşekkür ediyorum. E, Başkanıma saygılar sunuyorum.